Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle geçenlerde başımdan geçen bir olayı paylaşmak istiyorum. Geçen gün yolda yürürken bir çocuk gördüm. Sanırım bisiklet kullanmayı yeni öğreniyordu. Onu izlerken birden çocuğun bisikletten düştüğünü gördüm. Etrafıma bakındım ama kimseyi göremedim. Hemen koşup yanına gittim. Bir de baktım ki dizi yaralanmış, kanıyor. Dirseği de hafif çizilmiş. Zavallı çocuk yüzünü buruşturup inliyordu. Canının nasıl yandığını hemen anladım. Ve hemen ona yardım etmeye karar verdim. Neyse ki çantamda küçük kolonyam, kağıt mendil ve bir iki de yara bandı vardı. Dizindeki yarayı ve kolundaki sıyrığı temizledim. Sonra da dizini bantladım. Tabii bu arada onunla tanışmayı da ihmal etmedim. Adı Mehmet'miş. Mehmetçim dedim. Biliyor musun, ben seninle artık komşu oldum. Şaşkın şaşkın yüzüme baktı. Nasıl yani? Yoksa bizim yanımızdaki eve mi taşındınız diye sordu. Hayır, taşınmadım ama yine de komşu olduk dedim. Hala şaşkın şaşkın yüzüme bakıyordu. Ona ne demek istediğimi bir öykü anlatarak açıklamaya başladım. Çok eski bir öyküydü bu. Sevgili çocuklar, eğer bu öyküyü daha önce duymadıysanız <clears throat> çok ilginç bulacaksınız. Öykü aslında gerçek komşumuzun kim olduğunu anlatır. Ben Mehmet'i ilk kez görmüştüm. Ama basit bir davranışımla onun komşusu oldum. Nasıl mı? Şimdi gelin de size anlatacağım öyküyü dikkatlice dinleyin. Çok uzun zaman önce uzak bir ülkede bizden farklı ama yine de bizim gibi yaşayan insanlar vardı. Bu insanlar nelerin yanlış, nelerin doğru olduğunu öğrenebilmek için kendilerine öğretmenler seçmişlerdi. Bir gün ortaya yeni bir öğretmen çıktı. Bu yeni öğretmen diğer öğretmenlerden çok farklı öğretiyordu. Günün birinde eski öğretmenlerden biri bu yeni öğretmeni denemek istedi ve ona bir soru sordu.
Öğretmenim, sonsuz hayatı miras almak için ne yapmalıyım? Ama bir dakika, bu adamın kendisi öğretmen değil miydi? Herhalde sorunun cevabını biliyordu ya da bildiğini sanıyordu. Belki de bu yeni öğretmenin açığını bulmaya çalışıyordu. Sevgili çocuklar, öyle anlaşılıyor ki bu eski öğretmen pek samimi değildi. Ama bazen öğretmenler bile öğrenci durumuna girmeliler. Yeni öğretmen ona bazı şeyleri öğretecektir. <clears throat> Yeni öğretmen eski öğretmenin hayat konusundaki sorusunu bir soru ile yanıtladı. Hayat kitabında ne yazılmıştır? Orada ne okuyorsun diye sordu. Eski öğretmen sonsuz hayat hakkında sorarken yeni öğretmeni tuzağa düşüreceğini sanmıştı. Oysa kendisi tuzağa düşmek üzereydi. Çocuklar, bu arada size soralım. Sonsuz hayat konusunda bize bilgi veren bir kitap var mı? Aslında vardır. Ona yaşam kitabı denir. O zaman başka bir soru soralım. Bu kitaba göre hayatta en önemli şeyler nelerdir? Siz belki bilmiyor olabilirsiniz. Ama eski öğretmen bu soruların cevabını çok iyi biliyordu. Ve yeni öğretmene gereken cevabı hemen verdi. Tanrı'yı bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve aklınla seveceksin. Komşunu da kendin gibi seveceksin. Yeni öğretmen ona aferin dercesine doğru cevap verdiğini söyledi. Sonra bir şey daha ekledi. Eski öğretmen sormuştu ya, sonsuz yaşamı nasıl miras alacaktı? Yeni öğretmen ona doğru cevap verdin dedi ve sonra bunu yap ve yaşayacaksın diye ekledi. Şimdi çocuklar, eski öğretmenin bir sorunu vardı. Komşusunun kim olduğunu hala bilmiyordu. Kendisi bir öğretmendi ama bazı şeyleri hala bilmiyordu. Belki de biliyordu ama bilmemezlikten geliyordu. Yeni öğretmene sordu. Peki komşum kim? Yeni öğretmen bu defa soruyu yanıtlamak için bir öykü anlattı. Zaten onun tarzı buydu. Ders verirken bunu çok kez öykülerle anlatırdı. Şu şekilde anlattı. Adamın biri yolda giderken haydutların eline düşmüş.
Onu soyup dövmüşler ve yarı ölü halde bırakıp gitmişler. Bir rastlantı olarak o yoldan bir din adamı geçiyormuş. Yaralı adamı görünce yolun öbür tarafından geçip gitmiş. Daha sonra başka bir din adamı da o yere varıp adamı görünce aynı şekilde geçip gitmiş. Bir süre sonra din ile ilgisi olmayan bir adam aynı yoldan geçiyormuş. Yara bere içinde yerde yatmakta olan adamı görünce yüreği sızlamış. Adamın yanına gitmiş, yaralarının üzerine yağla şarap dökmüş ve onları sarmış. Sonra adamı kendi hayvanına bindirip bir hana götürmüş ve onunla ilgilenmiş. Ertesi gün bir miktar para çıkararak hancıya vermiş. Ona iyi bak demiş. Bundan fazla harcarsan dönüşümde sana öderim. Çocuklar, yeni öğretmenin eski öğretmene anlattığı öykü burada sona erdi. Belki de düşünüyorsunuzdur. Komşuluk konusuyla ne alakası var bunun? Herhalde eski öğretmen de aynı şeyi düşünüyor olmalıydı. Yeni öğretmenin verdiği ders daha bitmemişti. Her iyi öğretmen gibi dersin sonunda gereken soruyu sordu eski öğretmene. Sence bu üç kişiden hangisi haydutlar arasına düşen adama komşu gibi davrandı? Biliyor musunuz çocuklar? Eski öğretmen uslu bir öğrenci gibi doğru cevabı verdi. Ona acıyıp yardım eden kişi tam bir komşu gibi davrandı dedi. Şimdi anlıyor musunuz çocuklar? Başta anlattığım olayı hatırlıyorsunuzdur. Bisikletinden düşen bir çocuk vardı ve ben ona gidip yardım etmekle onun komşusu olmuştum. Yani komşuluk yan yana aynı sokakta oturmak değildir. Gerçek komşuluk diğer insanlar için iyi bir şey yapmak demektir. Yeni öğretmen eski öğretmene bu dersi verdikten sonra git sen de öyle yap dedi. Çocuklar, sizce bu hikayede yaralı adama rastlayanlardan hangisi onun komşusu oldu? Siz olsaydınız bu üç adamdan hangisi gibi davranırdınız? Şimdi size son bir sorum var. Eski öğretmene ders veren yeni öğretmen kimdi? Hemen bir ipucu vereyim. Yeni öğretmen Hayat kitabının yazarıdır. İsmini biliyorsanız bize yazın, bildirin. Doğru ismi yazana küçük bir hediyemiz var.